Murat Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Hunger Games videosuyla daha karşınızdayım. Yanımda adın <laughs> neydi?
Doğan. Doğan.
İşte şey var.
Doğan.
Neredesin? Tamam.
Ortaya gelsene.
Ortadayım şu anda.
Tamam.
Arkadaşlar bugün Kitli Hunger Games ile karşınızdayım. Gel gel gel.
Ha bak bu.
Gel gel rotama gidelim.
Kaç lan? Tamam koşsana. Vurabiliyor muyum şimdi sana?
Hayır.
Ha daha bir dakika var.
Bir dakika sonra.
Evet arkadaş adamı unuttu. Ben Mr. Gamer Doğan.
Buraya inşallah gelmemişlerdir.
Gelmişler.
Gelmişler.
Team olay yazdı biri. Zengin adam. Şuna bakma kanka, bak şunu, gel gel.
Dur ben sonra alırız, ben şu tırın arkasındaki chest'i alacağım.
Ha, tamam al da onları. Benim rota yok, bilmiyorum lan ben buraları. Geldik de.
Aslında şeyde MCSG'de var ki Turbulence map'i. Hiç oynamadın mı?
Ha şu karşı türbülans orada mı bilmiyorum lan. Kılıç attı lan. Ay kömür atmışsın bana. Kılıç attın ne? Kılıcın ne senin?
Tahta.
Adam var gel şunu kesek ya.
Aynen.
Sonra güçlenmesin dur dur. 10 saniye nereye kaçacaksın? Hadi gir oraya da. Ne girmedi. Tamam sen paketsin benim için. Ben şu adamın peşindeyim ha. Benim yanımdasın değil mi? Gitti lan.
Dur team lan ne oldu?
Adam gitti.
Ne ara?
Adam geliyor, adam geliyor. Kaç, adam geliyor.
Az.
Oo, adam geliyor. Çok kötü girdi. Ben öldüm lan. Çok güzel girdi adam var ya. Sen öldün mü?
Kaçıyorum şu anda.
Kaç kaç.
Ya çok kötü başladık ya.
Kaç kaç. Onlar dağıtacak seni. Kaç sen. Nereye kaçacaksın ki?
Kaçıyorum oğlum, kaçıyorum kaçıyorum. Suya atla lan, öldü. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm de böyle geçti gene. Pup gibi bir bölüm. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone ve beğenmeyi unutmayın.